Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Clash Royale serimize devam ediyoruz. Yanında yine Eray var.
Hoş bulduk. Hoş geldin demedin ama.
Hoş geldin.
Olsun.
Arkadaşlar, bugün oyunumuzu Eray oynayacak. Bu bölümü Eray çekecek.
Evet.
Çekecek derken oynayacak, değil mi Eray?
Tabii ki de evet.
Arkadaşlar, Eray çok iyi savaş yapıyor. Eray.
Arkadaşlar 5'e kadar ben geçirdim bunu ya. 5'e kadar. Biz böyle fırsatlar almıyoruz arkadaşlar. Biz fırsatsız geçtik buraya.
Aynen arkadaşlar. Eray, hadi bir savaş yapalım istersen.
İlk önce bir 2'ye 2 savaş yapalım.
Tamam.
Hades büyücü var. Bize büyücü yok.
Hades.
Hades. Bakalım ne varmış. Büyücüsü var elinde.
Tam barbar ordusu oldular arkadaşlar.
Düdüt. Düdüt. Barbar ordusu giden.
Fıçı goblin. Goblin fıçı fıçı goblin. Kapı kapı.
Arkadaşlar barbarları yok ettiler. Yok.
Kapı kapı goblin çetesi.
Gerizekalı ne çatışıyor? Duruyoruz. Duruyoruz, duruyoruz. Bu sefer de duruyor. Var.
Evet kardeşim.
Okum var. Yok. Ya görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz. Cehennem ejderi mi? Ne alaka var lan? Ne alaka lan?
Dördüncü arenada çıkıyor yani ejderhası.
Sana niye çıkmadı? Bana niye çıkmadı?
İstersen bak arenalara.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor diye.
Çıkar çıkar.
Neyim var karşım? Benim hiçbir şeyim yok karşım.
Hadi hadi kardeşim.
<laughs> Gördünüz değil mi? <laughs> Uhuha. Evet, iskelet ordusu gidiyor. İskelet ordusu gidiyor. Gerisi kal. Ne attı iskelet ordusuna? İskelet ordusuna. Hı, bu güzel.
Gitti gitti.
<laughs>
Gitti gitti. Niye sürekli gıcık gıcık fotoğraflar yolluyorsun Eray Fatma'sı?
Bir şeyden.
Şansa bakın ya. Şansa bakın ya. Bakın bakın ya.
Fıçı fıçı goblet. Gobu gobu go fıçısı.
Ooh yeah. Get up the way. Get out of the get out of the way.
Oh, witch. Get out witch.
Başını uyandırdım. Sizi yeneceğim.
Geri zekalı. Ne yapıyorsun? Sen nasıl savaşçısın?
Ne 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 ne. Tamam he he ne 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 ne.
Savaşçılığına laf mı? Oha. Tam iskelet ordusu olmuştunuz ya.
Hepsi kıt. Ah anasını.
Arkadaşlar yenildik gibi. Biraz.
Lan lan lan.
Kuleye girişmeyin sakın. Sakın kuleye girişmeyin.
İskelet ordusunu bekliyorum. Evet. Tek vurmuyor hayret. Hayret tek vurmuyor hayret.
İkinci seviyede. Aha 5.
Oha. Çüş. İskelet ordusuna bak. Hadi bakayım buna ne atacaksın hadi bakayım. Nereye attı oku gerizekalıyım. <laughs>
Gerizekalı.
Odaklanma. Kuleye.
Gerizekalı. Kuleye odaklanma. Hadi lan büyücü alsın şunu.
İskelet ordusu. Ok atacak kesin gerizekalı. Ne bileyim ben.
Kesin. İki prens zaten.
Abi okun var mı? Okun. Okun.
Aha var. Boşalt. Atmadı.
Yok arkadaşlar ne boş. Nereye atıyorsun sen oku ya? Deli etti beni ya.
Gerizekalı.
Al lan al lan. Ben de goblin fıçısını böyle atarım al lan. Allah'ım deli etti ya insanı. Aslında biz daha çok vurmuşuz ha. Valla bak.
Aynen.
Yellow flash. Sen neden yellow muydu lan sarı mı? Mavi miydi?
Dur lan.
<laughs>
<laughs> Sarı sarı.
Sarı mı? Allah belanı vermesin.
Arkadaşlar çocuk 6'ya geçti.
Arenadayım ha.
Hayır.
Okulda mı? Arenada mı?
Okulda 6'ya geçti.
Arenada da 6'ya geçti.
Arkadaşlar okulda 6'ya geçti. Hala ben 4'e geçtim. Ben biliyorum, bu bilmiyor.
Neyi?
Yellow'un ne olduğunu.
He yalan söyle. Oha la. Ne veriyorsun la ba?
Hem bana sormadın mı lan sen? Canım.
Ne veriyorsun la ba? Sen ne bana niye zararı ver?
Sen niye fırını kullanmıyorsun acaba?
Sevmiyorum ben ya. Fırın ne ya? Fırın nedir ya? Fırın yenilir mi ya?
Yenilir. Yenilmez. Fırını.
Arkadaşlar öldüremedim arkadaşlar. Kızıyorum arkadaşlar.
Prence.
Bedavaya vuracaksın sen.
Prence.
Tamam, cehennem de ölsün böyle bir şekilde. Ya hala kuleye vuruyor, hala vuruyor ya, hala vuruyor ya.
Geri zekalı.
Öldüreceğim ya, yemin ediyorum ya. İki tane fırını sen nasıl kurdun? Aynası var ya herkes. <laughs> Ne kadar komik, ne kadar komik. Tam üstüne.
Arkadaşlar bakalım Eray alamazsa.
Düşün, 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 düşün. Kendimi öldüreceğim. Oh yeah. O böyle bir itiraf yok. Asla yok, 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 yok. Böyle bir asla. Yok, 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 yok.
Kaybedersen zaten öleceksin. Kulen patlayacak. Zaten öleceksin.
Salağa bak, salağa bak.
Arkadaşlar zaten ölecek. Bir de kendimi öldüreceğim diyor. Zaten öleceksin kulen patlayacak.
Ben o kuleyi koruyabilirsem o koruyabilirsem geçeceğim.
Sen şu kral değil misin? Zaten kulen patlarsa öleceksin.
Ay sana basını basını da basını da bası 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 basını da basını.
Nobles! Arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlar yenildik ya. Of. Döveceğim, yemin ediyorum döveceğim. Kendimi döveceğim, yemin ediyorum döveceğim. <laughs> Lan döveceğim he. Allah. Gönderiyorum lan ne varsa.
İyi günler.
Elinde ne varsa gönderiyorum lan, al.
Prens.
Salah nereye attı ya? Gitti nereye attı?
Ver ver.
Abi. Tam aldık diyordum.
Arkadaşlar <laughs> Eray Clash Royale'i pek bilmiyor.
Abi git gözünü seveyim ya.
<laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Bana 5. arenaya kadar Eray geçti.
He böyle adam ol, adam ol, adam ol. Doğruları söyle, adam ol. Tamam mı? Kadın olma, adam ol.
Arkadaşlar bak. Sus lan.
<laughs> He yoksa.
Arkadaşlar bakalım yenecek mi?
Arkadaşlar iskelet ordusu atıyor. Ne yapayım? Göndereceğim buradan bunu.
Prence. Prence.
Önünde barbarlar.
Oğlum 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 öfke attı, öfke attı. Öfke attı arkadaşlar.
Atsın öfkesi kaç yazar bana. Her şeyi atsın. Kaç yazar?
1000 yazar.
Tamam.
Söyle yavrum beni kim tutar?
Bak oraya güzel hasar verdik yalnız. Berabere bitsin be. Kaybetmeyeyim be. Hadi be. Öylesine atacağım lan ben.
Kaybedeceğiz gibime geliyor benim.
4, 3, 2, 1. Oo. Kaybetmedim. Kaybetmedim. Yes. Arkadaşlar videodayım diye böyle oluyor. Her şeye videodayım diye oluyor.
Niye? Fırını kullansana sen. Ateş ruhlarını kullan. Aa şurada. Ateş ruhları sadece 5 lira ediyor. Boş ver onları.
Oklarımızı yükseltemiyoruz.
Evet, yükseltemiyorsun.
Arkadaşlar bugünlük videomuz böyle olsun diyelim Baran.
Evet. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi ve like'a aşağıdan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı.
Hepinize bay bay.
Görüşürüz.